Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Sizlerle birlikte Stars
Yani arkadaşlar bu sadece dükkana sadece kutu açıyorsun. Yani bunun olayı bu.
yani gerçek Brawl Stars değil.
Şu an arkadaşlar bizim bu gerçek Brawl Stars değil tabi. Ama gerçek Brawl Stars olmasa bile savaşçılarımız 24 tane. Şöyle göstereyim. 4 tane efsanevimiz var.
Süper.
Sonra şu an sadece çıkmayanlar bu ve şu efsanevimiz Sandy çıkmadı.
Son
Ya şu robot, şunu ve boss ve mega dinozoru istiyorum. Bunu istiyorum.
Mega kutu. Abla.
Mega açıyoruz. Ama arkadaşlar bu video izleyerekmiş.
Abla elmasla aç.
Olmaz şimdi bir dakika. 3 dedi gelebilir. Gelmedi.
Be sen gel.
Arkadaşlar bu arada orada yanmıyor diyebilirsiniz ama orada yanmasa da o şey kendisi veriyor karakteri. Buradan hemen bir mega kutu açalım.
Oh.
4 dedi. Hadi. Çıkmadı ya.
Ay. 7 elmas.
Çıkmadı. Yok artık. Devam edelim. Bu saatten sonra bize çıkmaz zaten de. Ayrı bir şey var. Savaş açalım. Hayatta almam seni 300'e. Ücretsiz savaş açalım. Bundan zaten hiçbir şey çıkmıyor.
Büyükten ve megadan çıkıyor.
Arkadaşlar bu arada kendi kendine reklam giriyor bazen buna. Bu oyunu yükleyebilirsiniz. Ve Kerem'in böyle gerçek Brawl Stars'ıdır. Saat yani böyle sadece kutu açılımlıdır falan. Şimdi sizlerle kutu açılımı değil, bakalım bundan nasıl oyun oynanıyor. Ve bunları almak istiyorum. Şurada. Burası Brawl geçeni sıfırlamış. Yok.
Sıfırla demek yani tekrar girme oyuna.
Yok. Hiç almayayım. Sıcak bölgeymiş. Hesaplaşma yapalım. Çarpı 2. Yay, kazandık. Amber kazandı. Arkadaşlar şu arada iki tane Kerem var. Çok değişik, hangisi biziz bilmiyorum. Şuradan da alıyormuş.
Ben Tara'ya karşıydım ve yendim. Kendimle gurur duyuyorum. <laughs> Normalde ben oynamıyorum ama yine de güzel. Şu an karakterimi değiştirmek istiyorum. Gerçekten. Karakterimi değiştireceğim. Şey alalım. Şimdi Amber'la oynadık. Şimdi Spike oynayalım. P.
Sonra da şeyle Crow.
Tamam.
Şimdi Crow.
Kazandık. Bununla da 3 kere oynayacağız. Amber'la 3 kere oynamıştık. Bütün efsanevilerden, bütün karakterlerle 3 kez oynayacağız.
Oha, açıldı.
Arkadaşlar tamam. Bakayım. Tamam, boşver, biriksin onlar orada. Şimdi savaşçıları en baştan sona kadar. Şimdi en baştan sona kadar yapacağımız için Amber'la Spike'ı tekrar oynamak zorunda kalacağız. Ama bir şey olmaz.
Abla kutu aç, kutu. Bak elması biriktirelim ve etkinleştir diyelim.
Tamam. Bundan zaten bir şey çıkmıyor Keremcim. O yüzden sana biriktirelim dedim. Hayır Kerem. Her karakterle birer kez oynayacağız.
Abla öyle olmaz. Bak şarjımı çek, elması biriktirelim de bari etkinleştir diyelim. Lu gelsin.
Diyemeyiz, daha çok var etkinleştir.
Boş ver.
Etkinleştire kaç istiyor? 300 ve 800 ikisinden biri ve 300 biriktirmemiz imkansız.
Abla hayır. Abla bak.
Ne oldu?
Bunda başlamayacaksın bir daha.
Neden? Buradan bir şey açıldı mı ki?
Bro.
Aa, bir dakika.
Ah.
Aa, biz bunları atlamıştık. Altın diye galiba. Bir dakika. Aa! Kerem var ya. Şans he. Şans. Galiba evet Kerem. Ben bunları karakterlerine kadar biriktirmiştim. Tamam mı? O ara bunlar karakter değil diye ben birkaçını bırakmıştım. Birkaçını açıp birkaçını bırakmıştım. Bakalım daha var mıymış? Yok. Tamam. Şimdi koltuğumuzla oynayalım.
Hayır. Hayır.
Ne yapalım?
Hayır. Lütfen. Oh.
Kerem dükkandan açılıyor ya. Üf. 300'e kadar biriktiremem. Anne.
Bak hep elmas veriyor.
Kurtarın beni. Kurtarın beni.
20.
Ne yapıyorsun bir dakika?
Hızlı basıp basıp.
Ya bir dur. Bir dur diyorum sana. Seni asla almam. Çok para yemişsin. Bakayım bana. Çok.
Hızlı hızlı aç. Hızlı hızlı.
Hızlı açarsak tableti kafayı yedireceksin Kerem.
Boş ver.
Arkadaşlar bu arada bu hiç laftan anlamıyor. Bu niye ben basmadıkça giriyor? 3 bol bol elmas veriyor. Kerem bir de neden hızlı gitmiyorum biliyor musun? Arkadaşlar görsün ve karakter çıkıyor mu diye bakalım diye. Dondu oyun kasıyor. Arada dondu.
Abla.
Ve sürekli 2 veriyordu. 3 veriyordu. 5 veriyordu.
Abla. 133 mü?
133 evet.
Daha çok var. Abla 200'lere önce falan mı geliyor?
Arkadaşlar bu arada ben Kerem'e videodan sonra da açacağım. Eminim. Benden bunu da isteyecek. 4 dedi galiba. Yo. 4 demiş ama çıkmadı bir şey. Nine. Nine.
Ablamın kolunu.
Sen basma. Arkadaşlar bu arada şey diyebilirsiniz.
Ay sorry.
Bunlar bu şeyler neden şu aşağıda 2, 3, 1 diyorlar ya. Oradan siz diyorsunuz ki eminim. Orada ışık yanmıyor, karakter çıkmaz diyorsunuz biliyorum. Ama orada ışık yanmasa da arada bir karakter çıkıyor yani. Vermeyelim ya.
Savaşlardan açacağız artık.
Yeter. Aa, paramız 44 kaldı.
Bunun içinden hadi para biriktirelim.
Ay evet. Hem para biriktiriyoruz şimdi de vazgeçtik, para biriktiriyoruz.
La havle ve la kuvvet.
Bir de 70 tane istiyor.
100 son çarptan ver şeyden. Neydi? O altında. Hadi büyük kutu açabiliyoruz.
Açmıyorum şimdi. Altınımızı da biriktirelim.
Boş ver, hızlı, hızlı geç abla, buradan karakter gelmez.
Belki gelecek. Nereden biliyorsun sen ya?
Ya gerçekten gel.
Yemin et o zaman.
Abla videodayız.
Bir de şimdi bir karakter geliyormuş arkadaşlar. Kerem bir şaşırıyormuş.
Allah abi.
Kaç tane oldu? 193. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yapma, delirdi karakter çıkmıyor diye çocuk ya. Ah parmaklarım. Yanlış kutuya bastım senin yüzünden.
Aguchi Milana be.
Aa. Oh, oh. Yapma yapma. Ana.
Hızlı seri pratik. Bas bas lan.
33.
Ay bir abla bir tane 100 tane elmas veriyormuş.
Aman tanrım. Aman. Aman Allah.
Oy.
155. Kerem açalım ya lütfen. Ben biriktiremem.
Açalım mı mega kutu?
Arkadaşlar şöyle bir deneyim var.
Aç.
Olmaz diyebilirsiniz ama şuradan reklam izle 50 50 50 50 hepsinde reklam izliyoruz. Reklamdan yükleme diyor. Tamam. Burada arkadaşlar ben Emre, Spike, Crow, Leon'u hep bu kodla çıkardım bu oyunda.
Sen de.
Give
Sağ
sen
Di. Di var.
Sandy. Okey diyoruz. Kod mevcut değildir diyor. Ama bunun içinde mega açmamız lazım. Ne yazık ki.
Mega aç, mega mega.
Şimdi o zaman tekrar o kodumuza ay yanlış yere geldim. Tekrar o kodumuza dönüyoruz.
Niye resmimiz Spike?
Basıyoruz.
Niye resmimiz Spike?
Sonra bilmiyorum. 161 dedik.
Sanki 6 dedi ya da 5.
12 tane elmas verdi.
12 mi?
Oh. <laughs> İnanamıyorum arkadaşlar.
Oo.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Tüh.
Umarım beğenmişsinizdir.
Açma kutu 20 şarjım.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.